Öncelikle gördüğünüz gibi Toki bilmem ne bilmem ne, artık arkadaşlar o kadar çektik ki artık kaçıncı olduğunu sayamıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası çok güzel. Yani bizim evimiz burada yok ama ama ben bu masaya çıkarım. Evet arkadaşlar, manzara arkadaşlar çok güzel. Zoom yapılmıyor. Şurada arkadaşlar burası zoom yapılmıyor. Yani arkadaşlar şu an masanın üstündeyim. Yani arkadaşlar şu anlık burası çok güzel. Yani gelmenizi tavsiye ederim ama isteyenler gelmesin. Burası o kadar güzel ki dünyanın en güzel yeri olabilir. Gelin ve gelin arkadaşlar. Ve bay bay.
Beni zoomla, beni zoomla. Salih, beni zoomla.
Zoom yapılmıyor arkadaşlar.
Bana bak. Kucağımda bekle Salih, video video bir dakika geçmişsin.